Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün yeni bir konsept olarak sembol şahsiyetler şeklinde bir seriye başlayacağız. Bu konuyla ilgili görülmüş çeşitli rüyalar var. Onlardan ilk rüyayı inşallah bugün işleyeceğiz. Rüya bir hanımefendiye ait. Şöyle, rüyamda bana birisinden yeşil kalemle vaktiyle yazılmış birçok sayfalarca dolusu mektup, çok eski bir arkadaşım tarafından mektuplar bana yazılmış. Kıbrıs'tan yazılmış mektupları görüyorum. Diyorum ki bu mektuplar bana verilmedi. Engel olan kişiler olmuş. Çok üzülüyorum bu sırada. Kızımın öğretmeni bir boş oda, siyah bir sandalyede oturuyor. Üzülme diyor bana rüyamda. Bu duruma Hüseyin Karaman şahit olacak diyor. O kim diyorum? O bir yazar diyor. Tanımıyorum diyorum. Rüya bu kadar. Ertesi gün aynı hoca, kızımın öğretmeni beni aradı, okula davet etti. Aynı rüyamdaki gibi boş bir oda, siyah bir sandalyeye oturdu. Bana teşekkür etti. Çocuklarımın başarısı için teşekkür etti. Terbiyeli, edepli evlatlar yetiştirmiş olduğumdan beni tebrik etmek için okula davet etmiş. Çocuklar devlet okulunda okuyor. Bu arada bu rüya beni çok etkiledi. Hüseyin Karaman gerçekten yazarmış ve bir dekanmış. Ben hiç tanımıyorum. Kitaplarını da okumadım. Yani gerçek hayatta böyle biri var olduğunu bilmiyordum diyor. Rüyanın tabirini sormuştu. Tabiri şöyle, rüyanın anahtarı Hüseyin Karaman'da saklıdır. Onun şahsiyetini ve ihtisas sahasını araştırdığımızda görüyoruz ki kendisi bir profesör ve ilahiyat dekanı, ihtisas sahası ise ahlak üzerine. Kitapların isimleri de bu konuyu yansıtıyor. Nurettin Topçu'da Ahlak Felsefesi, Ebu Bekir Errazi'nin Ahlak Felsefesi şeklinde başka kitapları da var. Kendisi ahlak profesörü ve kendisi de güzel ahlaklı bir kişi. Bu konuda model bir şahsiyet. Rüyada da Türkiye'de ahlakın temsilcisi olarak sembolleşmiş. Demek ki çocuklarınızı çok ahlaklı ve güzel yetiştirdiğinize dair bir tebrik ve teşvik rüyası olarak görünmüş bu rüya diyebiliyoruz. Muhyiddin İbn Arabi'nin bildirdiği üzere bu tarz rüyalar mübeşşirat rüyası grubundandır. Size yazılan yeşil kalemli yazılar, bu manada yaptığınız hizmetlere yönelik olumlu, müsbet manada teşvik edici sözlerdir. Size yönelik bu manada gönderilmiş fakat siz bunları duyamamışsınız. Demek ki manevi alem cihetinden gönderilmiş olarak bakılabilir. Kıbrıs'tan gelme kısmı ise şu, Kıbrıs rüyada bakır diyarı anlamındadır. İlk verilen manası. Bakır ise tanıtıcı bilgi ve fen bilgisi demektir.
Bu da gösteriyor ki siz çocuklarınıza kendilerini tanıtmışsınız, kendilerini ve sınırlarını bilmeyi öğretmişsiniz. Bu da onlarda güzel bir ahlaka vesile olmuş. Aynı zamanda onlara sır tutmayı, insanların yanlışlarını ketmetmeyi, aynı zamanda doğruları söylemeyi de öğretmişsiniz. Bu da onları sosyal çevrelerinde güzel, dengeli ve ahlaklı olarak gösteriyor. Bundan dolayı rüyada da hem de fiziksel alemde de bu manada öğretmeni tarafından takdir görülüyor. Bunu da zaten bizzat yaşamışsınız. Öğretici güzel bir rüya. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.